Türkiye'de asla giremeyeceğiniz sekiz yer olduğunu biliyor muydunuz? Dünya üzerinde girilmesi yasak olan, sadece ve sadece yüksek mertebelerden alınan izinlerle girişi sağlanan pek çok yer var. Buna en güzel örnek Amerika Birleşik Devletleri'ndeki elli birinci bölge. Her ülkede olduğu gibi Türkiye'de de yasaklı yerler bulunuyor. Eğer başınızı derde sokmak istemiyorsanız kesinlikle bu yerlerden uzak durmanız gerekiyor. Gelin bakalım Türkiye'de nereler yasaklı. sekiz numara İmralı Adası. Kenya'da yakalandıktan sonra ömür boyu hapis cezasına çarptırılan terörist Abdullah Öcalan İmralı Adası'nda bulunduruluyor. Olası tehditlere ve saldırılara karşı tam yedi yüz komando tarafından korunuyor. Öcalan'ın bulunduğu cezaevinde bir müdür, üç yardımcı ve otuz dört infaz koruma memuru dönüşümlü olarak görev alıyor. Sivil gemilerin adaya üç milden fazla yaklaşmasına izin verilmezken ada üzerinden sivil helikopterler de geçemiyor. Özel bir yetkiniz olmadığı müddetçe hayatınız boyunca asla bu adaya gidemezsiniz. Abdullah Öcalan'ın avukatları bile büyük kontrollerden geçerek alınıyor. Bu ada Abdullah Öcalan yakalanmadan önce bile büyük öneme sahipti. Türkiye'nin ilk yarı açık cezaevi burada kurulmuştu. Kurulduktan sonra buraya gelen mahkumların çoğu tehlikeli suçlar işlemişti. Ayrıca dönemin Başbakanı Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatlı'nın cezaları da burada infaz edilmişti. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Abdullah Öcalan buraya getirilene kadar adadaki mahkumların ürettiği tarımsal ürünler de İstanbul'a satılmaktaydı. Un ve konserve fabrikalarında çalıştırılan mahkumlar bunun karşılığında maaş alıyorlardı. yedi numara Kozmik Oda. Kozmik odalar bir ülkenin kara kutusu gibidir. Burada genellikle devletin en önemli sırları bulunur. Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı kozmik odaların kapısı yüz ve parmak izi tanıyan on yedi haneli şifrelerle açılıyor. Çok sınırlı sayıda personelin girmek için yetkili olduğu odalarda olası bir savaşta devlet büyüklerinden iş adamlarına kadar ülke için önemli olan isimlerin nasıl ve nerede korunacağına dair detaylı planlar yer alıyor. Buraya sayılı insanlar girebiliyor ve giren kişilere çok özel bir kart veriliyor. Çok gizli dereceli bu kartlar ilgili personele imza karşılığı veriliyor ve okunduktan sonra yine imza karşılığı geri alınıyor. Sivil üyelerin hiçbiri birbirini tanımıyor. Bu odalar alışılmış şekilde bal mumu ve mühürle değil, ileri teknolojiyle korunuyor. bin dokuz yüz yetmiş yılında A B D'nin teklifi üzerine Genelkurmay Başkanlığı bünyesinde kurulan Seferberlik Tetkik Kurulu'nun amacı Rusya'nın muhtemel bir işgalini engellemekti. Rusya, Türkiye'yi işgal ederse gerilla hareketiyle karşılık verilecekti. altı numara İncirlik Hava Üssü. İncirlik Hava Üssü Adana sınırları içerisinde şehir merkezine yaklaşık on üç kilometre mesafede bulunuyor.
İnşasına Türkiye'nin NATO üyeliğinden bir yıl önce bin dokuz yüz elli bir yılında Amerika Birleşik Devletleri Mühendislik Grubu olarak isimlendirilen bir ekip tarafından başlanan üs bin dokuz yüz elli dört yılında açıldı. İlk etapta A B D Hava Kuvvetleri'nin olağanüstü durumlarda konuşlanması amacıyla kurulması öngörülüyordu. Ancak bin dokuz yüz seksenli yılların ardından üste önemli iyileştirmeler yapıldı. A B D askeri kaynaklarına göre bugün burada iki bin beş yüz civarında A B D'li askerin bulunduğu belirtiliyor. Buradan düzenlenen askeri operasyonların NATO kapsamında olduğu durumlarda zaman zaman bu üsse başka ülke askerleri de konuşlandırılıyor. Üste bir Türk birliği de yer alırken sivillerin yaptığı bazı işler için Türkiye vatandaşları da istihdam ediliyor. İncirlik Üssü askerlerin aileleri de eklendiğinde binlerce kişilik bir nüfusu barındırıyor. Üssün içinde pist, eğitim alanı ve komuta merkezleri gibi askeri alanların yanı sıra burada görev yapan subayların konutları da yer alıyor. Ayrıca tesisin içerisinde A B D'li zincir restoranlar, Amerikan mallarının satıldığı süpermarketler, basketbol ve beyzbol sahaları da yer alıyor. Geçtiğimiz dönemlerde üssü Alman milletvekilleri ziyaret etmek istese de buna izin verilmemiştir. beş numara Kürecik Kalkanı. Kürecik Radar Üssü Malatya'nın Akçadağ ilçesine bağlı Kürecik nahiyesinde bulunan askeri tesistir. Amerikan askerlerinin kurmuş olduğu üs terk edilerek Türk askerlerinin kontrolüne bırakılmıştır. Malatya yönüne giderken Karahan Gediği'nin bulunduğu tepenin sol üst tarafındadır. Rakımı bin sekiz yüz metredir. iki bin on iki yılında NATO tarafından balistik füze saldırılarına karşı erken uyarı radarı olarak kullanılmak üzere kurulmuştur. Radar sisteminin kurulumu A B D askeri personeli tarafından gerçekleştirildi. Radar üssünün kurulması Şubat iki bin on ikide tamamlandı. Radar üssünün kontrolü NATO komutanlığına devredildi. Kurulu radar, Raytheon Systems tarafından geliştirilen uzun menzilli, çok yüksek irtifa bir sistemdir. Radarın komuta merkezi Kürecik'in doğusunda Diyarbakır Hava Üssü'ne konuşludur. Kürecik Kalkanı'nın görevi tespit ve takip verilerini Romanya'da bulunan füze savunma sistemine iletmektir. Kürecik'in İran sınırına olan uzaklığı yaklaşık yedi yüz kilometredir. Koruma ve iç güvenlik için radar istasyonunda yaklaşık elli Amerikan askeri görevlendirilmiştir. Türkiye, yabancı sivil teknisyenlere istihbarat konularındaki endişeler dolayısıyla izin vermemiştir. Türkiye, yüksekte bulunan radar sahasının sabotaj saldırılarına karşı koruma sorumluluğunu üstlenmiştir. Erken uyarı radarı A B D ordusuna aittir ve A B D ile Avrupa orduları tarafından işletilmektedir.
dört numara Kisecik Üssü. NATO kapsamında Türkiye'de bulunan bir üstür. Suriye sınırına çok yakın olan bu üssün yanı sıra Hatay'da bulunan Keldağ'ında da bir radar üssü bulunuyor. Keldağ ve Kisecik'teki üslerde konuşlu radar sistemleri en az dört yüz kilometrelik bir yarı çaptaki her hava hareketini takip edebiliyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri neredeyse Suriye'nin tamamını NATO şemsiyesi altında kurduğu üslerden gözlüyor. Kisecik ve Keldağ'ından başka Malatya'daki Kürecik radarı ise hepsinden daha gelişmiş özellikte. Türkiye istediğinde ve özellikle milli bir operasyon icra edildiğinde bazı bilgileri gizleyebiliyor. Kisecik üssüne yaya olarak gitmek mümkün değildir. Çünkü karlarla kaplı Amanus Dağı'nın tepesindedir. Bu üs ile Akdeniz'in geniş bir alanı izlenebiliyor. Geldik üç numaraya. üç numarada Sağır Oda yer alıyor. Türkiye'nin en gizli bilgilerinin konuşulduğu Sağır Oda, dinlemeye karşı özel olarak yapılan bir odadır. Daha doğrusu Sağır Oda istihbarat terimidir. Sağır Oda olması istenen mekan seçildikten sonra özel bir kimyasal maddeyle kaplanıyor. Sonrasında pencereler de özel çerçevelerle kaplanıyor. Yani bir nevi dünyadan bağlantısı kesiliyor. İçeride kimyasallar cep telefonlarının çalışmasını engelliyor. Kayıt cihazları da özel sistem sebebiyle köreliyor. Sağır Oda sadece bunlarla yapımı biten bir yer değil, ayrıca özel perdeler de kullanılıyor. Bu perdeler sayesinde ses titreşimlerinin camlara yansıması engelleniyor. Sağır Oda'da alınan güvenlik önlemleri jammerlarla dinlenmelerin engellenmesinden ayrıdır. Çünkü jammerlar sadece cep telefonu konuşmalarını engelliyor ama diğer gelişmiş dinleme aletlerine karşı etkisizdirler. Geldik iki numaraya. iki numarada Tarsus'taki esrarengiz kazı yer alıyor. Türkiye'nin gündemini uzun süre meşgul eden kazı özel harekat polisleri gözetiminde gerçekleştirildi. Kazı süresince çalışmaların devam ettiği gecekondunun bulunduğu sokak giriş ve çıkışa kapatıldı. Mahalle sakinlerinin giriş çıkışlarına sınırlı olarak izin verildi. Modern cihazların kullanıldığı kazıda yirmi dört saat esasına göre yirmi kişi gece gündüz çalıştı. Kazıyla ilgili özel ekip ve kazıda görev alanların iaşı ve barınmaları da aynı yerde giderilerek dışarıyla bağlantıları kesildi. Kazı bölgesinde güvenlik önlemlerinin üst düzeye çıkartılması sağlandı. Tarsus Kaymakamlığı ve Mersin İl Kültür Müdürlüğü'nce BİMER üzerinden yapılan iki açıklamada da daha önce kaçak kazı yapılan bu alanda mimari olarak herhangi bir kültür varlığı bulunmadığı belirtildi. Gizemli kazının hikayesi iki bin on ikide işlenen bir polis cinayetine kadar uzanıyor.
Tarsus'ta yapılan kazıyla ilgili olarak Aziz Paul'un İncil'inden İmparator Dakyanus'un yeraltı şehrine kadar birçok söylenti dolaşıyor. Mersin'in Tarsus ilçesinde trafik şubede görev yapan, aynı zamanda bölgedeki define kaçakçılığı şebekeleri konusunda emniyete bilgi veren bir polis memuru olan Mithat Erdal, iki bin on ikide esrarengiz bir cinayete kurban gitti. Sosyal medyada kazıda ne bulunduğu ile ilgili birçok iddia gündeme geldi. O iddialardan bazıları ise şöyle. C H P Mersin Milletvekili Aytuğ Atıcı, olaydaki esrarın Hristiyanlığın önemli isimlerinden Tarsuslu Aziz Paul'un kayıp İncil'i ile ilgili olduğunu iddia etti. Öldürülen polis Mithat Erdal, karısı Sibel Erdal'a kazı bölgesinde definecilerin kral mezarı bulunduğunu söylemişti. Sosyal medyada en çok gündeme gelen iddialardan biri de kazı alanında tonlarca altın bulunduğuydu. Mahalle sakinlerinin söylentileri bu iddiaları daha da güçlendirdi. Girişi yasak yerlerde geldik bir numaraya. Bir numarada Başkomutanlık sığınağı yer alıyor. Başta Cumhurbaşkanı, Başbakan, Genelkurmay Başkanı olmak üzere savaşı yönetecek tüm devlet kadrosunu barındıracak sığınak, ulusal seferberlik anında teknolojik altyapısıyla savaş yönetim merkezine dönüşüyor. Sığınak Ankara'da yerin altında inşa edildi. Sığınak yerin üstündeki tepe görüntüsüyle dikkat çekiyor. Üzeri çimlendirilen ve ağaç dikilen koruma tepesinin metrelerce altında ise kimyasal ve biyolojik savaş maddelerine, nükleer silahların basınç ve ısı tesirlerine karşı korunma sağlayan serpinti sığınağı bulunuyor. Sığınağın korunma duvarı altmış santimetre beton, yetmiş beş santimetre tuğla ve doksan santimetre sıkıştırılmış topraktan yapıldı. Nükleer, kimyasal ve biyolojik saldırılar söz konusu olduğunda özel yalıtımlı kapılar kapatılarak dış dünyayla ilişki tamamen kesiliyor. Havalandırmada ise radyoaktif tozlar ile kimyasal gazların içeriye girişini önlemek için özel filtre sistemi kullanılıyor. Havalandırma ve su sistemi çalışmasa bile içerideki hava ve su dışarıyla hiçbir bağlantısı olmadan üç yüz kişiye üç gün yetiyor. Sığınağın haberleşme altyapısı ise dünyanın her yeriyle kesintisiz iletişim sağlayabiliyor. Sığınağın içi gıda maddeleri dışında her ihtimale karşı hazır hale getiriliyor. Sığınakta elektronik altyapının ve tüm sistemlerin her an hazır olmasını sağlamakla yükümlü on beş personel çalışıyor. Bahçesinde iki helikopter pisti bulunan sığınağın güvenliğine de çok önem veriliyor. Çevresi jiletli tel örgülerle çevrili sığınak yirmi dört saat boyunca kameralarla kontrol altında tutuluyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.